Arkadaşlar merhaba. Ben Necmi Osmanoğlu. Bugünkü videomuz yine bir bilgi videosu arkadaşlar. Konumuz da doğru renk seçimi için ipuçları arkadaşlar. Bir diğer konumuz da iki bin yirminin en çok satılan renkleriyle alakalı size bilgi vermeye çalışacağım. Renk seçimi yaparken dikkat etmeniz gerekenleri size kısaca sıralayacağım arkadaşlar. Bu karşınızda gördüğünüz renk kartelası Filli Boya'nın iki bin yirmi iç mekan kartelasıdır arkadaşlar. Renkleri size şöyle bir göstereyim. Gayet geniş bir renk yelpazesi var. Bu hazır renklerden hariç arkadaşlar Filli Boya'nın yelpaze renkleri de var. Bu renklerin hepsi makineden yapılıyor arkadaşlar. Renkler çevredeki etkenlere göre gözümüz tarafından farklı algılanabiliyor. Ee, sabah, öğlen ve akşam saatlerinde güneş ışığının ve havanın durumuna göre arkadaşlar renkler farklı durabiliyor. İç cephelerde ışık kaynağının çeşidi, odalardaki eşyaların konumu ve renkleri renk değişiminde büyük etkendir arkadaşlar. Evimizin konumu, mesela evimiz giriş kat, e, renk seçimini ona göre yapmalıyız. Evimiz üst katlarda ise renk seçimini yaparken buna dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Odanızın ışık alma durumu ve eşyalarınızın renkleri renk değişiminde en büyük etkendir arkadaşlar. Renk değişimi nedir arkadaşlar? Ee, satışlardan yaptığımız bilgi birikimiyle size renk değişiminin ne olduğunu ve karşılaştığımız müşteri sorunlarıyla alakalı size bilgi vereyim. Biliyorsunuz arkadaşlar, renk seçimi sadece bu renk kartalarından yapıldığı için renkler burada küçük ebatlarda beğenebiliyorsunuz. Küçük alanda gördüğünüz renkler arkadaşlar, evinize gittiniz, beğendiğiniz rengi duvara vurdunuz ama kartada da gördüğünüz renkten farklı geldi size. Bu etken nedir? İşte anlattığım şeyler ışık, eşya ve göz yanılması. Çünkü burada küçük alanda gördüğünüz bir renk evinize gittiğiniz zaman geniş alanda duvarınızda gözünüze farklı gelebiliyor. Oysa ki bunu nasıl anlayabiliriz? Boyanızı satın aldığınız bayiden arkadaşlar, e, boyanızı eğer makineden yaptırıyorsanız şöyle bir püf, püf nokta vereceğim ben size. <clears throat> Karteladan beğendiğiniz rengi personel arkadaşı da yaptığı zaman makinede yapım işlemi bittikten sonra arkadaştan rica edin. Makineden yapmış olduğu boyanın içinden bir damla kartelanın üstüne damlatsın. Ve eve gitmeden önce rengin birebir kartela üstünde yaptığınız renkle aynı olduğunu görün ve içiniz rahat olsun. İşte bundan sonra size anlattığım etkenler devreye giriyor arkadaşlar. İşte ışık yansıması, eşyanın konumu ve rengi geniş alanda görmeniz renk değişimine sebep oluyor. Ama e, yeni bir renk yapacağınız zaman ister istemez o renge alışmak için arkadaşlar birkaç gün süreniz var. Çünkü yeni bir renk değiştiriyorsunuz. Göz alışması denen bir olay var. Ee, bununla alakalı, etkenlerle alakalı size vereceğim bilgiler şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmide en çok sattığımız boya renklerinden bahsedeyim size. Genelde arkadaşlar açık tonlar daha çok satılıyor. Açık tonlar derken tonlama olarak gri tonların, şöyle yakından göstereyim. Gri tonların açıkları, gri rengin açık tonları ve toprak renklerin açık tonları. Bunlar da arkadaşlar e, gri tonları andazit olarak geçiyor ama tabi bunların andazitlerin seri numaraları var yanında. Andazit on, andazit yirmi gibi kartela üstünden bunları beğenip e, yaptırabiliyorsunuz. En çok sattığımız renkler gri'nin açık tonları ve toprak renklerin açıkları ve kırıkbeyaz arkadaşlar. Artık eskisi gibi çok koyu renkler kullanılmıyor. Koyu renkler genelde arkadaşlar e, salonlarda e, bir duvarı fon olarak kullanabiliyorsunuz. Bir de yatak odalarında genelde açık renk kullanmaya başlandı. E, uyku zorluğu çeken kişilerde e, yatak odalarında koyu renk olması faydalı oluyor. Toprak renklerinde arkadaşlar en çok sattığımız renk lületaşı rengidir. Bu filli boyanın sattığı en çok renk. E, ondan sonra gördüğünüz gibi kum beyazı, dağ kristali, kırıkbeyaz ve aydan renkleri var. Bunun yanında yine e, gördüğünüz gibi kar beyazı, bu, to-, bu ton renkler daha çok satılıyor arkadaşlar. Renk olayı e, kişiye özel arkadaşlar. Tabii herkes aynı renkleri beğenmiyor ama eğer eviniz giriş kattaysa, ışık almıyorsa ve tek renk yapmak istiyorsanız e, açık renkleri tercih etmenizi size tavsiye ederim.
iki bin yirmi filli boya kartelasını size tekrar şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok çeşitli renkler var. Bu kartelayı bayilerde görebilirsiniz. Ve rengi, seçtiğiniz rengi makineden yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Bir de son zamanlarda karşılaştığımız bir şey var. İşte makineden yapılan boyaların kalitesi fabrikadan gelen standart renklerle birebir değil diye. Bunun hiçbir alakası yok arkadaşlar. E, bu renkler e, fabrikada da makineden yapılıyor. Bayilerde de yine fabrikanın gönderdiği o markanın kendi makinesiyle yapılıyor. Hiçbir kalite farkı yoktur. Makineden de gönül rahatlığıyla istediğiniz rengi yaptırıp alabilirsiniz. Arkadaşlar bu videom şimdilik bu kadar. Videomu inşallah beğenirsiniz. Size faydalı olduğunu düşünüyorum. Bazı ipuçları vermeye çalıştım size. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere.